Eğitim öğretim yılı kapanışı nedeniyle mesaj yayımlayan SANKO Okulları Genel Müdürü Fırat Mümtaz Asyalı, Mart 2020'de başlayan ve yaklaşık 2 yıl süren Covid-19 pandemi sürecinin birçok alana olduğu gibi eğitim alanına da derin etkiler olduğunu belirtti. Tam gün ve kesintisiz yüz yüze eğitimle başladıkları 2021-2022 eğitim öğretim yılında öncelikli amaçlarının çok uzun süre okuldan uzak kalan öğrencilerinin sosyal, duygusal ve akademik açıdan okul ortamına uymalarını yeniden sağlamak olduğunu anımsatan Asyalı, mesajında şu görüşlere yer verdi. Öğrencilerde oluşan sosyal ve duygusal eksiklikleri hızla telafi edebilmek amacıyla temassız oyunlar ve farklı tasarlanmış etkinliklerle onlara etkileşim fırsatları sağladık. Beklenen çok uzun süren zenginleştirilmiş öğretim ve telafi programları geliştirerek öğrencilerimizin gelişimlerini destekledik. Şimdi dönüp baktığımızda bireysel ve toplumsal sorumluluğu büyük ve eşine belki de bir daha rastlanmayacak bir öğretim yılı başarıyla tamamlamış olmanın mutluluğunu yüreğimizde hissediyoruz. Özellikle birinci dönemde pandemi etkisi geçse de 2021-2022 eğitim öğretim yılı SANKO okulları için yüz yüze eğitime hızla uyumlandığımız ve akademik, sportif ve sanatsal birçok alanda başarıyla dolu bir eğitim öğretim yılı oldu. Öğrencilerimizin spor alanında elde ettikleri sayısız il, bölge ve Türkiye derecesi bizleri gururlandırdı. Bu dönemde çeşitli branşlarda 6 öğrencimizin kendi yaş gruplarında milli takım havuzlarına seçilmesi bizim için önemli bir başarıydı. Sanat alanında elde ettiğimiz dereceler ve okulumuzda gerçekleştirdiğimiz sergi ve performanslar öğrencilerimizin çok yönlü gelişimleri için oldukça değerliydi.